Peki hocam, günümüzde pek çok insan büyük şehirlerde yaşıyorlar. Bunu siz de biliyorsunuz. Köylerinden uzaktalar. Bayram zamanı gelince malum ülkemiz tatil durumuna giriş yapıyor. Vatandaşlarımız da genel itibariyle köylerine ya da tatil yapmak için başka yerlere gitmeyi tercih ediyorlar. Bu durumda yolcunun kurban kesmesi uygun mudur?
Seferi olan kimse kurban kesebilir. Kestiği kurban geçerlidir, sevabına nail olur. Kurbanı makbuldür. Herhangi bir sorun yok, bir defa bunu net bir şekilde söyleyelim. Yani diyelim ki Ankara'da ikamet ediyor, İstanbul'da ikamet ediyor. Bayram günlerinde memleketine gitti, seferi oldu veya başka bir yere gitti söz gelimi tatil için. Seferi konuma düştü. Acaba kurban kesse kurbanı geçerli olur mu? Evet, kurbanı geçerli olur. Bunda herhangi bir sakınca yok. Kurbanı makbuldür, sevabını da alır. Ancak şu incelik var. Seferi olan kimse kurban kesmekle yükümlü değil. Yükümlü değil ama keserse geçerlidir, makbuldür, sevabını alır.
Evet.